Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta arkadaşlar Math Obby oynayacağız. Yani Math Obby'nin anlamı matematik Obby arkadaşlar. Şimdi hemen durun bir Creative Server yapalım. Yaptım zaten ben videoya girmeden önce. Obby adında biri de yapmış. Onun da oyunu var mı bilmiyorum. Belki oynarız onları da. O zaman hemen girelim. Bakın stage diyor. Ha, doğru ya, bu obby zaten. Obby'lerin neyleri olur? Stage'leri olur değil mi? Matematiğim iyidir yazalım chat'e. Matematiğim iyidir. C, C, V, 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 V. Güzel, şimdi bakın burada toplama var, çıkarma var, çarpma var ve bölme var. Burada da özel bir obby var. O zaman ilk öncelikle bir toplamadan başlayalım. 2 artı 2 8 eder. Abi nasıl ya? O zaman 5 eder. Abi nasıl? O zaman bir şey yetmiyor yani. 4'ün doğru. Tamam şaka. Hemen devam et. He, hem böyle parkur yapacağız, hem matematik sorusu çözeceğiz.
7 artı 4.
Bu çok kolay ya, 3.
11 11.
Biliyoruz. Hayır. Abi buraya attı bizi. Tamam o zaman şimdi ciddileşelim. Hemen şöyle ciddice yapmaya başlayalım. Şöyle 11'e gir. Şu kaç ediyor? 9 ediyor. Hem parkurda iyiyimdir hem de matematikte. Hayır.
Nasıl ya?
13 edecek de. Yani şuraya doğru atlayacağız. Değdim ama. Çok rahat değdim. Ben bile gördüm. Tamamdır. 13.
Ve geldik 16. Yani bu videoyu çekmemin nedeni matematiğimi geliştirmek. Bugünkü amacımız tüm bölümleri bitirmek. Arkadaşlar bu arada ben matematikte zorlanmayacağım. Parkurda zorlanacağım. O kadar zorlaşacaktır parkur dediğim gibi olur. Arkadaşlar bizim bir tane vitamin jelibonu mudur bir şey var, ondan yiyoruz biz. İşte onun kutusunu kardeşim aldı böyle. Çocuklar alıp yutmasın diye böyle kilit koymuşlar ona. Kardeşim de o kutuyu aldı ya, kilidini açmaya çalışıyor ne kadar süredir. Evet. Hayır. Abi niye tekrardan başla? Ya abi bunun ayarı yok ya.
Açtım.
Abi tamam o zaman yanmadan gideceğiz abi. Yanarak gitmeyeceğiz.
Abi çıkarma mı daha zor toplama mı? Yani çıkarma çok kolay.
9.
Yani 50 lira, 50 lira,
Buradan buraya.
20 lira.
13.
Abi bir sorun var. Ben bu kadar parayı nasıl sığdırayım buna?
Sessiz ol.
Neyse.
Şöyle geldik. 18'e. Geldik 23'e.
Önce
30'a geldik. 34. Hayır ya. Tamam, bir daha yanarsam gidebilirim oraya. O yüzden yanmamaya dikkat edeceğim. Yes. Evet, bitti bitti. 42. Evet. Aa bak. Addition. Yani matematik. Matematik mi? Toplama pardon. Toplama başarımını aldık. Şimdi sırada çıkarma var. Bu bak Efe. 5 eksi 3 %108'dir. Nasıl? Tamam tamam. Şimdi bile bile yapmayacağım.
Şimdi hemen iyi bir şekilde yapalım.
2 2.
Efe tamamdır, sessiz ol. Bunu da ben çözeceğim.
Abi ama çok kolay soruyor ya. Abi ama çok kolay soruyor. Zorlu falan sorsa. Olacak da 100 eksi falan.
Sonuncusu zorlu olacak çünkü sonda bir tane şey var. Efe sonda bir tane yer var. Tüm yerleri bitirince oraya girebiliyoruz. Orası muhtemelen zor olacaktır.
Cidden soru olması gerek.
Bu arada sessiz ol.
Çal bella çal bella.
Bu arada arkadaşlar ben parkurda daha iyi. Vallahi 15. Bak burası az zorlayabilir. Ama hiçbir şey beni şey yapamaz. 23. Yes. Ne? Hayır hayır başta. Oh. Dur lan buraya doğru gidemiyorum. Aa, hop. Böyle geldik.
Abi duvarlara değişseydin ölseydin olur. Çok zor olur. Ve bunu izleyen küçükler toplama çıkarma öğreniyorlar.
Evet. Biz iyi bir şey yapıyoruz şu anda. Tabii kanalımı o kadar küçükler izliyor mudur? Hayır, hayır. Ah, ah. Ama burayı bir türlü geçemedim. Tamamdır, geçtim. 74, 44. Tamamdır, geldik. Ve o son soru. Ve arkadaşlar çıkarma da bitti. Yani evet, şimdi de sırada çarpma var.
Hepsini bildim.
2. Ya bak, ay, çok kolay diyecektim. Hızlandı bir anda. 6.
Ben, bölme falan var mı?
Bölme de var. Sonuncu işlem bölme.
Şimdi eline 50 lira ver.
Bak buranın hem soruları daha zor hem de parkurları daha zor. Muhtemelen öyle. 25. Abi yani çarpım tablosunu bize boşuna mı ezberlettirdiler? Değil mi?
Bak burası çok kolay ya. Çarpım tablosunu bilen yapar burayı.
Ben saya saya yapıyorum.
Hayır ya. Ama parkurunu yapamam. Bir daha düştüm. Olsun, bir daha düşmem bence. Geldik 49.
Benim kulaklığım yok mu? Neredeyse
72.
Amca bayramın mübarek olsun. Ben de
Arkadaşlar bu arada söylemeyi unuttum. Hepinizin bayramı mübarek olsun. Ve bitti. Durun, bu arkada ne var? Ha, bitmemiş ki. Arkadaşlar herkesin bayramı mübarek olsun. Ben bitti sanmıştım da bitmemiş. Keşke bitseymiş. Ne? Ha, 7 kere 3. Ben 7 kere 4 sandım orayı. Ha bak, ben bu parkurda iyiymişim. Tamamdır. Ve bitti burada da.
50.
Ve son olarak sırada bölme var. Evet, çarpma başarımı da geldi ve şimdi bölme işlemi.
Tüm başarımları aldık mı ne oluyor?
Ben de bilmiyorum. Hayır. <laughs> 4. 11. <gasps> Ne? Abi. Bak. Ben 12. Arkadaşlar ben bölme tablosunu da ezberledim. O yüzden her türlü bölmeyi yapabilirim.
Abi
Çünkü ben bölme tablosunu da ezberledim. İnandınız mı? Bence inandınız. Hayır abi. Hayır. Hayır. Abi değmedim bence. Şimdi. Buradan yapıyoruz. Geliyoruz buradan, buradan. Buradan, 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 buradan.
Hayır, matematik obi. Şu anda video biraz uzun olabilir. Ama olsun, bu videoyu yetiştireceğim. Kolay 50. Durun aslında. Abi ben de böyle bir hobi yapabilirim. Abi yapabilirim. Cidden arkadaşlar <laughs> ben de böyle bir hobi yapacağım. Hadi bakalım, yeni challenge. Özel hobi yapımı.
Alakası yok.
Şöyle geldik. Bu da mı hızlı? Evet. Bak, karlılar hep hızlı oluyor. 25 mi? Aa, hayır hayır, 15. Nasıl 25 olsun? Bu arada arkadaşlar şu anda bazı kişilere de matematik dersi veriyorum.
Abi herkes toplama çıkarmayı bölmeyi, toplamayı çıkarmayı ne yapsın?
Toplama çıkarmayı bilmeyen kalmadı. Dur ha, orada bir tane daha yol var. Bu ne? Challenge yourself. Challenge'ını kendin mi seç diyor, bir şey diyor. Ya buradakinden gidemeyeceğiz. Ya da buradakinden gidemeyeceğiz. Arkadaşlar bu arada yakın bir zamanda, yani 10 abone olduğumuzda, şu anda kanalım 9 abone. 10 abone olduğumuz zaman bir Doors videosu gelecek. Ben bunu nereden bilmeyeyim? Bak, bileyim demedim, bilmeyeyim dedim. Çünkü biliyorum. Arkadaşlar bu arada yeni profil resmim arkadaşlar sadece Arda'dan birazcık esinlenerek yaptım. Yani kendi Roblox karakterimi çizmeye çalıştım. Olmuş mu yorumlara yazın ve Challenge 5. İşte bu en zor hobi. Bu ne? 5x2 eksi 10. Bunun cevabı 0. Bak, hem parkurlarını daha zor yapacaksın hem de soruları. 3'e böl. Şimdi durun, 3'e böldük. 3 ile 10'u çarptık, 18.
Belki de bitirdin diye mi öyle oldu öyle?
Arkadaşlar bu arada bunu bu oyunu kod yazmadan da yapabilirim arkadaşlar. Çünkü Toolbox'tan direkt ışınlayıcıları alabilirim belki. Çünkü kod yazmayı bilmiyorum. Işınlayıcıları alabilirim belki Toolbox'tan. Öyle ışınlayıcılarla beraber de dur abi. Aa, götüremiyoruz, üstü kapalı. Ama böyle tamamdır, burası değil. Ya bu labirent ne? Ne, burası da değil. Bu taraftan döneceğiz. Böyle gideceğiz. Heh, geldik. 4 artı 18 22. Aa abi dur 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 dur, ne yapacağımı biliyorum. 22. Bu taktik çalışıyor mu? Bakayım. Ha, çalışıyor, güzel. Bu değil. Değil bu.
Ya.
Bu değil. Bu. 7 çarpı 7 42. Pardon 49. Ne 42'si? Şöyle gelelim. Şu anda bu en zorlu obby. Ve aa durun, buradan ne kadar geleceğini göremiyoruz ya. Ama hala var. 2 artı 13 25. Arkadaşlar bu arada bayrama özelde minnak bir çekiliş yapacağım. Şöyle arkadaşlar çekiliş.
Abi bir bakar mısın?
Tamam yapma. Bildiğiniz üzere bir tane Error Dragon çekilişim vardı arkadaşlar. 52 kuadrilyonluk. Bir tane daha ekleyeceğim arkadaşlar. Yani iki tane çekiliş yapacağız toplamda. Bu kaç ediyor ya? 5 ediyor ve 15. O tek atlayışta yaptım. 35 artı 13 48. Böyle geldik geldik. Gelemedik gelemedik.
Benim.
Geldik.
Ben memnun değilim.
Geldik, geldik, geldik. 5, 5 çarpı.
Çocuklar görüşürüz.
Görüşürüz. 5 çarpı 27. 100.
Lan nereye gittin ya?
135. Bu ne?
Bayram harçlığı.
Abi bu ne ya? Durun arkadaşlar. Arkadaşlar durun hemen bir beynimden çözeyim şunu arkadaşlar. Hemen bir beynimden çözmem gerek. Şimdi 123 çarpı 456 eşittir 56.000. Dur abi, sıfırla çarpıp 1 ile topluyor, o zaman 1. Ben niye uğraşıyorum ki? Ve Math Pro ödülünü de aldık. O zaman bugünlük videomuz bu kadar olsun. Hepinize görüşmek üzere. Bay bay.